Ne yazık ki bazı şeyleri nasıl eleştireceğimizi insanoğlu olarak çok çözemiyoruz galiba ve çok problematik yerlere gidebiliyor bu. Elbette eleştirmek sadece eserler için değil, yani bir insanı da eleştirmek mümkün ama eserler üzerinden gideceğim ve aslında buradan da insanlara eleştirmeye falan da çıkabiliriz. Çünkü temelde aynı sorunu yaşıyoruz. Ve sorunumuz da şu ki neyi, nerede, nasıl ele alacağımızı bilmiyoruz. Yani örneğin bir eseri ele aldığımızda onu o eserin hani neye göre kıyaslayacağız? Neresinden kıyaslayacağız? Ve benim bunun için yetkinliğim ne? En önemli konu da bu aslında. Yani örneğin işte mesela Dune'u izledim geçenlerde. Dune Part ikiyi izledim. Ve ben bunu kitabına göre kıyaslayamam ve bu açıdan hiçbir şekilde eleştiremem. Yani kitap uyarlamaları olarak nerede duruyor? Burada bile hani evet tam Yüzüklerin Efendisi ile benzer bir yerde duruyor bu kitap. Ama ikisi de edebi eserden alıntı ve her ne kadar Yüzüklerin Efendisi'ni okumuş olsam da Dune'u okumadığım için bunu bu şekilde ele alamam mesela. Yani <laughs> almam doğru olmaz ve almamalıyım. Bu bu kadar basit aslında. Bu bu kadar basit bir çizgi var burada. Yani şunu tartışabilirim belki. Kitaptan uyarlama eserler olarak hani nasıllar vesaire gibi bir noktada durabilirim. Ama Dune ne kadar iyi kitaptan uyarlanma bir eserdir? Bunu tartışamam. Çünkü kitabı okumadım. Çok basit değil mi? Çok basit. Ya da mesela Dune bir space opera aslında ve ben yeterince space opera tüketmediysem bunu yine bu şekilde de ele alamam. Ama biz zaten baştan beri bu subgenre'lar ve janralar üzerine bir şeyler konuşmadığımız, tüketmediğimiz ve hatta garip bir şekilde giderek bu subgenre'ları bir şekilde öldürdüğümüz için bunları, bu eserleri eleştirmek gitgide zorlaşıyor ve anlamsızlaşıyor aslında. İyi film, kötü film, bok gibi film yani ama böyle hiçbir yere varamayız. Çünkü zaten subgenre'ların olmasının sebebi biraz da bu ve güzelliği de biraz da bu aslında. Yani space opera olarak kötü bir eser olabilir ama işte belki de aksiyon, yani science fiction aksiyon olarak çok güzel bir yerde duruyor olabilir mesela. Hani böyle noktalardan eleştirmediğimiz sürece aslında herhangi bir eseri çok havada kalıyor söylenilen her şey. Beğendim, beğenmedimin ötesine gitmekte o kadar zorlanıyoruz ki. Ya ve bunu buradan alıp işte insanlara da aslında getirebiliriz. Yani bir insanın herhangi bir hareketini beğenmiyor olabilirsin ve o zaman bu hareketini neden beğenmediğini söylemen kadar normal bir şey yoktur. Hele ki bunu temellendiriyorsan işte hani bu yanlış çünkü böyle falan gibi. Ama bunların <laughs> hiçbirini yapmadan o kötü, o iyi, bu gerçekten çok salakça ve bu bir eleştiri değil, bu aptalca bir yorum olur. Ve e, daha önceden de demiştim bunu aslında ama bir de işte bunların ötesinde şu var. Yani bir eleştirmenler var ki bunun sebebi tüketeceğin şeyleri tüketmende ya da seçmende yardımcı olabilir bu insanlar ve fikirlerini daha çok önemseyebilirsin. Çünkü eleştirmenler e, senin görüşüne yakın olabilir. Daha önceden eleştirdiği şeyler senin kafana yatmış olabilir, uymuş olabilir. Ya da bir eleştirmen belki de sevmesen de bu eserde öyle bir yerden yaklaşmıştır ki hoşuna gidebilir. Öyle bir perspektif açabilir sende ve bu yüzden bu subgenre'lara, bu janralara hakim biri ve bu eserlere hakim biri Eleştirdiğinde o eleştiri gerçekten önemli bir yerde durur ve bir eleştirmen olarak inceler. Ya da bir izleyici de aynı şekilde bunları yapıyor olabilir. Dediğim gibi işte daha önceden izlediği bir şeyle ka- karşılaştırır ve sen de onu izlemişsindir ve bu yüzden seversin vesaire vesaire. Ama bunların hiçbirini yapmadan eleştirmek, yani ne bir izleyici sıfatıyla ne bir eleştirmen sıfatıyla hiçbir sıfat taşımadan bir eleştiriyi, bir eseri eleştirmek yine çok salakça bir şey. Yani bu eleştiriyi yaptığında gerçekten o eseri tüketmeyen birinin yapacağı eleştiriyle aynı şeyleri diyor oluyorsun hemen hemen. Bu yüzden dediğinin <laughs> hiçbir değeri olmuyor. Ya bu nedenle aslında konumlanmak çok önemli. Ve eseri belki de parçalamak bu nedenle çok önemli ki işte kimi bu açıdan, kimi şu açıdan ele alabilsin. Ama bunu bir yandan da yapmayı çoktandır bıraktık. Çünkü çok fazla şey tüketiliyor ve çok fazla şey üretiliyor ve buna yetişmek imkansıza yakın. Bu nedenle çok daha fazla eleştiri üretimi yapılması gerekiyor ve hızlıca eleştiriler yapılıyor. İşte bunların da bir yorumla eleştiri arasında kaldığını bilmek gerekiyor aslında. Ne bir yorum ne bir eleştiri, işte arada kalan bir şey haline geliyor aslında. Belki de böyle yorumlamak gerekiyor. Ve belki de bunun bir ismi olması gerekiyor ve belki de vardır ama ben bilmiyorum. <laughs> Ama bilmiyorum bunu. Ama her ne olursa olsun günün sonunda bir yorum yapıyor bile olsak aslında yaptığımız yorumu biraz daha temellendirirsek hem <laughs> insan olarak biz daha değerli hem de o eserler daha değerli olabilir. Hem de belki günümüzde, belki de yıllar sonra bu eserleri tüketecek insanlara daha iyi bir rehber de olabiliriz belki. Yani bu eser şu yüzden iyidir, şu yüzden kötüdür, şu açıdan iyidir, şu açıdan kötüdür gibi kategorize etmeliyiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Belki de çok boktan bir konu ama ben bunun çok büyük bir <laughs> sorun olduğunu düşünüyorum. Genel olarak eleştiri kültürünün de aslında bu yüzden sorunlu ve problematik olduğunu düşünüyorum. Ve aslında bunu çok daha geniş bir perspektiften baktığımızda siyasi olarak bile yorumlayabiliriz yani. Bir kişinin yaptığı bir şey belli bir perspektiften doğru olabilir ve bunları söylemek için de yine aslında bunları kategorize etmemiz gerekiyor. Ya da o işi bilen birinin kategorize etmesi gerekiyor ve yorumlaması gerekiyor. Aksi halde gerçekten bomboş konuşuyor oluruz.